Selçuk Üniversitesi öğrencilerinin merak ettiği soruları Rektörümüz Profesör Doktor Metin Aksoy'a ilettik. Hep birlikte izleyelim.
Ben Ramazan Kalyoncu, Veteriner Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Benim rektör hocama sorum şu olacaktı. Göreve gelmeden önce aklınızda hedefleriniz var mıydı? Göreve geldikten sonra bu hedefleri gerçekleştirebildiniz mi?
Birçok alanda öncelikli projelerimiz vardı ama bizim önceliğimizle üniversitenin önceliklerinin de uyuşması gerekiyor. Bu iki uyuşma gerçekleşmediğinde sizin yapmış olduğunuz projeler gündemi ve önemi çok fazla ön plana çıkmamış projelerde olabiliyor. Bunun için de biz göreve geldiğimizde üniversite için gerekli olan projeler neler ve bizim projelerimizle örtüştüğü noktalar nelerdir diye baktık ve bu doğrultuda adım atmaya çalıştık. Aslında hem üniversitenin hem de bizim öncelikli alanımız olarak ilk örnek olarak da şunu belirtebilirim. Son dönemlerde de daha detaylı bir şekilde ortaya çıkan üniversite güvenliğinin ne kadar kıymetli olduğu ve üniversite fiziki alanlarının da net bir şekilde sınırlarını çizerek belirlenmesi gerektiği noktasıydı. Üniversite içerisinde bulunan birçok kişi tarafından bu yöndeki eleştiriler ve şikayetler mevcuttu. Biz de ilk olarak üniversite kampüs etrafındaki dikenli telleri tekrardan tamir tadilatını yaparak ve üniversite içerisindeki güvenlik alanlarını biraz daha net bir şekilde oluşturarak gerçekleştirmiş olduk. Bir diğer noktada hastane ile ilgili hastaların kampüs içerisinde dolaşımının kontrolsüz bir şekilde ön plana çıkmasıydı. Buna yönelik de hastane yolunun ayrılmasını gerçekleştirmiş olduk. Tabii eğitim öğretim öğrencilerimizin yüz yüze eğitim programını tekrardan gündemimize almaktı ki bunu başardık ve bir süre içerisinde salgına rağmen sorunsuz bir şekilde eğitim öğretimimizi devam ettiriyoruz.
Merhaba, ismim Abdullah. Arapça mütercim tercümanlık 2. sınıf öğrencisiyim. Rektörümüze bir sorum olacak. Acaba bir günü nasıl geçiyor? Özel hayatına vakit ayırabiliyor mu?
Sabah erken kalkmaya özen gösteriyorum. Sabah 7 gibi mutlaka ayakta olurum. İlk kahvaltımı yapmaya düzenli olarak özen gösteriyorum. Tabii gün içerisinde yoğunluk ve koşturmacaya göre programımızı değiştiriyoruz. Şehir dışı programlar olabiliyor. Ancak genel olarak kampüs içerisinde gezmeyi, yoğunluklu bir şekilde toplantılar ve ofis ağırlaması değil de biraz daha öğrencilerin içerisinde olduğu ve kampüs içerisinde sivil olarak dolaşmayı çok fazla önemsiyorum. Tabii geç vakite kadar zaman zaman çalışma süreçlerimiz devam ediyor. İlk göreve geldiğim süreçte çok daha yoğundum. Gece saat 12'de 1'de eve gidiyordum. Sabah 6'da kalkıp 1'de kadar çalışıyorduk.
Neredeyse 3-4 ay bu şekilde tempomuz devam etti. Şu an biraz daha tempoyumuzu azaltmaya çalışıyoruz. Ailemize zaman ayırmaya çalışıyoruz. Genellikle hafta sonları toplantılara katılmamaya çalışıyorum. Ailemle zaman geçirmeye önemsiyorum. Sevdiklerime, dostlarıma zaman ayırmaya çalışıyorum. Ama elbette ki bu işin yoğunluğu ve dinamizminden dolayı da çok fazla da zaman ayırdığımızda söylenemez.
Merhaba, ismim Hilal. Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Vize haftalarında kütüphanemizde yer sıkıntısı yaşıyoruz. Bu konu hakkında çalışma yapabilir misiniz?
Bizim üniversite kütüphanemiz şu an 700 kişilik bir kütüphane. Geçmiş dönemlerde olan futbol takımımızın satılması ve bundan elde edilen gelirle birlikte inşa edilmiş Erol Güngör Kütüphanemiz. Tabii Profesör Doktor Erol Güngör Kütüphanesi'nde biz veri tabanlarının zenginleştirilmesini sağladık. Buna yönelik çalışmalar yaptık. Ancak fiziki mekan olarak 700 kişi, öğrenci sayımız 70 bin. 15 bin civarında da Konya Teknik Üniversitesi'nin öğrencilerini dahil edecek olursak 85-90 bine yakın öğrenci sirkülasyonu içerisinde sınav dönemlerinde yer bulmak çok zor oluyor. Sizin bahsettiğiniz eşyaları bırakma, ertesi gün alma, buna yönelik arkadaşlarımız engelleme doğrultusunda çalışmalar yaptılar ama her ne olursa olsun 7/24 biz kütüphanede hizmet veriyoruz. Sınav döneminde sabahları çorba ikramımız oluyor ve öğrencilerimizin çalışması için çeşitli konforlu ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Ancak sayı o kadar az ki 700 kişilik öğrenciyle 80 bin öğrencinin bu anlamda çalışmasını sağlamak mümkün değil. Bizim hedefimiz yeni bir kütüphane yapmak. Özellikle gökkuşağının bulunduğu yeri kütüphane alanı olarak oluşturmak istiyoruz. Gökkuşağını biraz daha dışarıya taşımak ve hastane ile gökkuşağının alışveriş alanlarını birleştirip üniversite içerisindeki bu alışveriş alanını tamamen ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Bu bir tarafı, ancak biz hızlı çözümü olarak da fakültelerimizin ve yüksek okullarımızın altında da okuma salonları oluşturmaya çalıştık. Edebiyat Fakültemizde, İslam İlimler Fakültesi'nde, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde okuma salonları, ders çalışma alanları oluşturduk. Bunun yanında da eski bilmer olan, şu an itibariyle boş olarak kullanılan alanı üniversitemiz içinde okuma salonu olarak oluşturuyoruz. Orada da çeşitli çalışmalar devam ediyor. Yakın zamanda öğrencilerimizin hizmetine sunulacak. Öğrencilerimiz kütüphane konusunda serzenişte bulunmalarında haklılar. Biz de yönetim olarak çözüm için gayret ediyoruz.
Merhaba, ben Azra. Güzel Sanatlar Fakültesi'nde okuyorum. Benim sorum yemekhane ile alakalı. Yemekhanede aşırı bir kalabalık oluyor ve bu yoğunluk da gerçekten bizi biraz rahatsız ediyor. Bunun herhangi bir çözüme kavuşturulabilmesi mümkün mü diye soracaktım. Bir de yemekhane yemekleriyle alakalı yemek çeşitliliği arttırılırsa gerçekten bizim için çok daha iyi olur. Çünkü her zaman her yemeği yiyemeyebiliyoruz. Bazı arkadaşlarımızın da problemleri olabiliyor bununla alakalı. Bunun da bir çözüme kavuşturulması bizim için çok daha iyi olur.
Merkezi yemekhane de aynı oranda iki üniversiteye hizmet veriyor. Hem Konya Tekniğe hem de Selçuk Üniversitesi'ne hizmet veriyor. Bu iki üniversite öğrencilerinin aynı alandan hizmet aldığını düşünecek olursak yoğunluk zaman zaman oluyor. Bu yoğunluğun azalması için yemek dağıtım saatlerinde değişikliğe gittik. Bu dağıtım saatlerindeki esneklik, ortaya koyduğumuz esneklik yoğunluk oranını büyük oranda azalttı. Fakat kapasite olarak da öğrencilerimiz belki biyolojik takvim işliyor. Hepsi aynı anda geldiği için de zaman zaman çeşitli sıralar oluşuyor. Bu sıralar da çok uzun sıralar ve uzun süreli beklenilen sıralar değil. Ancak elbette ki sayı fazla ve talep fazla. Talepten dolayı da bu yoğunluk ortaya çıkabiliyor. Yemek çeşitlerinde öğrencilerimizin avantajlı tarafı biz tamamen kendimiz yapıyoruz. Hizmet alımı ile yemek servisi hizmetinde bulunmuyoruz. Bu yemeklerin bütün malzemelerini etinden sebzesine kadar kendimiz alıyoruz. Kendimiz bunların tedarikini sağlayıp hizmete sunulmasını ve yemeğe gelme sürecini takip ediyoruz.
Merhaba, ben Sena, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi öğrencisiyim. Kampüsün olduğumuz kısmından Gökkuşağı'na ve Merkezi Kütüphane'ye gitmekte zorlanıyoruz. Acaba burada ringler çalışmaya başlayacak mı? Böyle bir planımız var mı?
İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Güzel Sanatlar, Spor Bilimleri, konservatuvar alanları yakında inşaatına başladığımız ve yakında taşıyacağımız İslam İlimler Fakültesi, aynı zamanda da Nurullah Eken hayırseverimizin yapmış olduğu cami de göz önüne alınacak olursa o alan Güney Kampüsü olarak oluşturulması gereken bir alana dönüştü. Güney Kampüsü ve Kuzey Kampüsü olarak kampüsümüzü ikiye bölmeyi hedefliyoruz. Burada da Güney Kampüs'te çeşitli talepler ortaya çıktı. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi yaklaşık 7000 öğrencisi olan bir fakülteden bahsediyoruz ve öğrencilerimiz de ulaşım noktasında sorunlar yaşıyorlar. Bunun için kampüs içerisinde bulunan dolmuş hattını biz kampüs içerisinde tamamen ring yapacak şekilde oluşturduk. Aynı zamanda da kampüsümüzün Kılıç Arslan kapısından çıkarak fuar alanı olarak oluşturulan o bölgedeki boş alanı biz dolmuşlarımızın orada bekletilmesini hedefliyoruz.
Merhaba, ben Havacılık Yönetimi 1. sınıf öğrencisi İmren Güneş. Buradan Sayın Rektörümüze bir sorum olacaktı. Kampüs içerisinde trafik ile ilgili herhangi bir düzenleme olacak mı?
Kampüsümüz elbette ki çok büyük ve çok fazla girişi olan bir alan ve bundan dolayı da trafik sorunuyla karşılaşabiliyoruz. Kampüste trafik sorununun çözümü için hastane yolunun ayrımını sağladık. Çünkü Alaaddin Keykubat kapımızdan personelimiz de hastaneye gelen misafirlerimiz aynı kapıyı kullanıyordu ve güvenlik denetim noktasında sorunlar yaşıyorduk. Kampüs içerisindeki hız limitlerinde düşürmeler yapmaya çalışıyoruz. Uygunsuz park durumlarında müdahale etmeye çalışıyoruz. Ancak yılda 1,5 milyon insanı ziyaret ettiği düşünülecek olursa hastane yolunu ayırmış olmamız büyük oranda trafik yoğunluğunu da azaltmış oldu.
İsmim Kadir, Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencisiyim. Benim sorum Merve Mercan Parkı ile alakalı. Bu parka ördek, kuğu benzeri canlı hayvanlar getirilecek mi?
Merve Mercan Parkı aslında üniversitemizin atıl bir alanı değerlendirerek hiçbir şekilde ağaç kesmeden oluşturduğu bir parktır. Selçuklu Belediye'miz burada destek verdi. Kendilerine Ahmet Pekyatırmacı Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Bize maliyeti 3 milyon TL oldu ve bu maliyet üniversitemizde bulunmayan su yüzeyli ilk park alanımız. Bahar ayında açılışını yapmayı planlıyoruz. Öğrencilerimiz için hayırlı olsun.
Ben Şüheda, Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde öğrenciyim. Fakültemizin fiziki şartları yetersiz. Bununla ilgili bir çalışmanız var mı?
Sağlık Bilimleri Fakültesi gerçekten fiziki alan olarak yeterli bir alana sahip değil. Fakültemiz her geçen gün büyüyor hem de öğrencilerimizin talep oranları artıyor. Salgınla birlikte de sağlık bilimlerine yönelik talep daha fazla artar duruma geldi. Bundan dolayı da Sağlık Bilimleri Fakültemizin fiziki mekan yetersizliği de o alanda imkanlarını, etkinliklerini gerçekleştirememesine neden oluyor. Sağlık Bilimleri Fakültesi ile ilgili şu müjdeyi verebilirim. Biz hayırsever vakfımızla birlikte görüşmeler yaptık. Ön görüşmeler neticesinde fakültemizi farklı bir alana taşıyacağız. Yeni bir fakülte binası yapıyoruz. Yaklaşık 40 milyon TL civarında bir bina olacak. Belki son maliyetlerle birlikte bu oran artacak. Ancak Türkiye'deki tek devlet üniversitelerinde geniş kapsamlı simülasyon merkezini kurduk. Onun anlaşmasını yaptık. Malzeme alımlarını yaptık. Sağlık Bilimleri Fakültesi taşındığında bu simülasyon, sağlıkla ilgili simülasyon merkezimizi Sağlık Bilimleri Fakültesine taşıyacağız. Yani yeni bir bina yapmayı hedefliyoruz ve bu binada modern teknolojilerle donatılmış bir bina olacak. Bu anlamda da geçici çözümler belki üretebiliriz ama uzun vadede bu sorunun çözümü için gayret ediyoruz.
Merhaba, ismim İrem. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde okuyorum. Rektörümüze bir sorum olacaktı. Olimpik havuzumuz ne zaman açılacak?
Olimpik havuz önemli bir adım. Biz de bunun bir an önce faaliyete geçmesini bekliyoruz. Konya'mızda tek olimpik havuz olan yüzme havuzu bizim üniversitemizin sahibi olduğu havuz. Halkımızdan da talep var. Yüzme havuzumuzu kullanmak isteyen kurumlarımız da var. Bizler de bunun için Gençlik Spor Bakanlığımızla birlikte ortaya koymuş olduğumuz bir proje var. Gençlik Spor Bakanlığı havuzun yeniden revize edilmesi için maliyeti üstleneceğini bize deklare etti. Çünkü havuz gerçekten zor durumda, ciddi anlamda yatırım yapılması gerektiriyor. Bu 1 milyon TL'nin üzerinde bir yatırım demek. Üniversite olarak da bizim de bu yönde bir bütçemiz yok. İhale etsek ihaleye girecek kimse yok. İster istemez biz bunu bir bağışçı veya farklı kurumların desteğiyle, protokollerle aşmamız gerekiyordu. Bu da İslami Dayanışma Oyunları Konya'mızda yapılacak. O kapsamda antrenman alanı olarak üniversite yüzme havuzumuz değerlendirilmesi planlanıyor.
Ve Gençlik Spor Bakanlığımızda havuzumuzun her türlü tamir tadilatını yaparak sporcularımızın antrenman havuzu olarak bu havuzu kullanacaklar. Onun için de yakında ihaleye çıkılmış olur. Bu müjdeyi verebiliriz.
Merhaba, ben Merve, İletişim Fakültesi öğrencisiyim. Benim sorum şu olacaktı. Akşam saatlerinde kampüs içinde bazı yerlerde aydınlatmalar yetersiz kalıyor ve başıboş gezen köpekler insanları rahatsız edebiliyor. Bununla ilgili çalışma olacak mı acaba?
Tabii üniversite genelinde olan bir problem. Bu farklı şekillerde gerçekleşiyor. Geçmiş dönemlerde elbette ki bunu öğrencilerimiz de çok iyi biliyorlar ki bu belediyelerin işi. Ancak geçmiş dönemlerde de çeşitli barınaklar yapılmış. Bu barınaklarda köpekler muhafaza edilmeye gayret edilmiş. Ancak her ne kadar buralarda muhafaza etseniz de nihayetinde belediyeler bunları toplama alanlarına götürüyor. Bizler de her toplama alanına giden köpek sonrasında belirli bir süre sonra sayının arttığını fark ettik. Bunun nedeni çitlerimizin dışarıdaki alanlardan dolayı yırtıkların ve çeşitli alanların izole edilmemiş olmasından dolayı veya deforme olmuş durumda. 15 kilometrelik bir alanı tamamen çitle yeniden kapattık. Tel örgülü alanlarımızı gözden geçirdik. Onların kontrollerini sağladık. Kampüsün bir diğer sorunu da geç vakitlerde olan karanlık bir alanları var ve aydınlatma sorunu yaşıyoruz. Bu aydınlatma ile ilgili de ihaleye çıktık. İnşallah kısa vadede kampüsümüz ışıl ışıl olacak. Bizim açık amfi tiyatro alanımız var. Belki birçok öğrencimiz görmemiştir dahi. Hatta bana zaman zaman soruyorlar, hocam burayı yeni mi yaptınız diye. Oysa metruk bir alandı. Biz o alanı tamamen revize ettik, elden geçirdik. Yakın dönemde öğrencilerimize belki bu müjdeyi verebiliriz. 21 gün sürecek. Bahar etkinliklerimizde, Mayıs ayından itibaren başlayacak olan bahar etkinliklerimizde o açık alanda kullanmış olacağız. Ve kampüs içerisindeki aydınlatma, metruk alanların ortadan kalkması ve dış güvenlik alanlarının çemberinin oluşturmasıyla birlikte sokak hayvanlarının kontrolsüz bir şekilde kampüste dolaşması da engellenmiş olacak. Tabii belediye ile biz işbirliği halinde yine bu sokak hayvanlarının barınaklara kazandırılması için de gayret ediyor ve çalışıyoruz.
Merhabalar, ben İsmail Elma, Engelli Bakım Rehabilitasyon son sınıf öğrencisiyim. Benim rektörümüze sorum, bu dönem bahar şenliği olacak mı? Çok teşekkür ederim.
Öncelikli alanımız üniversitede eğitim. Eğitim öğretim yapıyoruz. Eğitim öğretimle birlikte biz ciddi bir eğitim öğretim süreçlerinin sürdürülmesinden yanayız ve bunun çeşitli gerekçelerle farklı şekilde manipüle edilmesini de istemiyoruz. Bahar şenlikleri denildiğinde başlanan Okula ara verme süreçleri öğrencilerimizin tam sınav dönemlerinde moral ve motivasyonunu bozan bir duruma dönüşebiliyordu. Bizim işimiz eğitim öğretim. Biz şenlik yapacak veya şenlikle ilgili çalışmalar üretecek durumda da değiliz. Bunları üniversite dışında çeşitli kurumlar, birimler, özel şirketler, kurumlar rahatlıkla yapabiliyor. Ancak şunu belirtmemiz gerekir. Bizim için önemli, en kıymetlisi çok fazla ön plana çıkan popülist yaklaşımların dışında öğrencilerimizin ortaya koymuş olduğu çalışmalar, etkinlikler. Örneğin biz bahar şenliklerini üniversite içerisindeki bahar etkinlikleri olarak yürütmeyi planlıyoruz. Ne var bunun içerisinde? Öğrencimizin konservatuvarda bir bitirme tezi. Bitirme tezini X çalgıyla X uygulamasını yapacak. Biz bunu açık hava tiyatro alanımızda öğrencimizden dinleyeceğiz. Veya farklı alanlarda resim sergisi veya farklı alanlarda tiyatro gösterileri. Biz bunları öğrencilerimizle birlikte, belki misafir sanatçılarımız olacak, davetlerimiz olacak ama daha mütevazi, kendi öz ve kültür değerlerimizle bütünleşen ve onunla örtüşen etkinlikleri gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Aksi halde bizim çok büyük konserler veya buna yönelik çalışmalar yapma ihtimalimiz mümkün değil. Bütçemizde yok zaten.